Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizinle beraber kareden son çıkan kazanır oynuyoruz.
Evet. Kare mi? Yuvarlak. Yuvarlak.
Hayır bu kare, bu kare.
İşte videonun ikincisi geldi.
Kareden son çıkan kazanır oynuyoruz. İdris çıkma!
Herkes bir yer seçsin. Seç.
Benim burası.
Seçtim ben. Nehir de var bugün. Tamam.
Nehir merhaba.
Başladı. Şimdi tamam.
Benim sürprizimiz değil.
Sakın değme. Çizgiye değmek yok.
Sürprizimiz değil.
Şimdi e, bir şey yapmayacağımız için oturup duracağız. Vallahi çıkmayacağız.
Başlıyoruz.
Böyle. Bay bay.
Ama bak.
Başladık. Şimdi diğer yarışmamıza olan bu sefer. Geçelim. Devam. Arkadaşlar şimdi yine yapalım. Bu sefer farklı bir şey var.
Değil.
Aynı şeyden bir tane daha var burada.
Hadi lan.
Herkes köşeye geçsin. Nehir ayağa çıkacak. Bir bak ayağa. Arkadaşlar parmak ucunda kaldı şu şansı.
Hadi.
Üçe kadar saat mesela başlayalım.
Bir, iki, üç.
Ben seçiyorum.
Gel buraya.
Elimi kırdı şey.
İşte bu. Ödülü ben kazandım.
Yo, ne yapıyorsun? Eksi.
Şöyle.
İkra o kutunun içinde bir sürü şey var.
Oo!
Tamam tamam ya. Tamam benim oldu.
Ver.
Ver hadi ver. Verme. Arkadaşlar.
Hayır.
Ne geldi? Arkadaşlar tuvaletim geldi. Altıma işeyeceğim. Şuraya bir yere salasım geliyor ama maalesef yapamıyorum herkesin içinde.
Yapamazsın. Yaparsan kaybedersin.
Bu yüzden çok zor.
Ben arkadaşlar Esra olarak pes ediyorum.
Çıkmak istiyorum. Ama zaten birazdan pes edecekmiş.
Ben pes ediyorum.
Öyle diyor da çıkmıyor.
Şimdi mi?
Evet. Hadi. Kaybettim.
Aa,
Hadi hayırlı işler size. Allah'a emanet olun.
çok ani oldu. <laughs>
Şimdi kapatmayın ben yapamayacağım. Hadi görüşürüz.
Lan frisbee bırak. Lan frisbee bırak. Lan frisbee bırak. Lan uzaktan at.
Ben gidemiyorum ama ya.
Ayağım
Allah'a emanet olun.
ya. Ya gitti.
Esra.
Ya. Var. Kemal elendi gitti. Kemal elendi. Bence artistlik olsun diye gitti. Diye düşünüyorum. Ee, eve gitti. Şu an evde ben kaldım. Ee, her zamanki gibi kazanacağım. Ee, bu kadar. Şu an yeni kutuya geçelim. Devam ediyoruz. Daha bant varmış bunda da. Şuraya koysam uçar mı? Ben değil, uçamadım. Şöyle koyayım.
Hep geleceğiz.
Tamam.
Geleceğiz.
Neydi?
Alacağız ama alınmıyor.
Arkadaşlar bunu alacağım ve zaten buradan sonra Nehir'in pes edeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ve Nehir geç köşeye. Ne daha çok köşeye diyorum. Sağ biraz.
Hadi ya.
Bir, iki, üç.
Daha sonra saymadı.
Hayır ben sadece... Ah!
Geldi artık bana geldi.
Hayır çekiyorum.
Hayır artık bana geldi.
Aa, kutu kırıldı.
Öyle bir şey yok ki daha. Ama onu alamazsın. Kutuyu alman gerekiyor.
Hayır. Arkadaşlar ben aldım diye Nehir ağlamaya başladı.
Hmm, kes sesini.
Nehir al domates.
Kes sesini.
Ya zaten içinde hıyar vardı bir de. Domates.
Bana ne?
Al domates. Bak al domates. Bak biliyorum ben sevmem domates. Al atıyorum.
Allah Allah. Arkadaşlar hile yaptı bu arada Hector.
Arkadaşlar.
Evet Yekta hile yaptın.
Ya yapma.
Ama Esra abla saymıyorsunuz. Hile yaptı ya.
Tamam tamam ben saymıyorum zaten.
Yaptıysam yorumlara yazın.
Tamam o zaman ben de buraya geçerim. Olur.
Tamam geç buradan.
Hayır iki yere de geçerim. Sen de elendin şu an.
Aa dur evet. O yer senin, bu yer de benim olsun.
Hayır bu arada sen elendin şu an.
Hayır.
Yok onu e, hile yaptım. Tamam ben de buraya geçeyim hile.
Hile yaptım mı yorumlara yazın arkadaşlar. Ben hile mi yaptım? Tamam o yer senin, bir yerde benim. Neyse ben.
Kapanışı yap.
Ne?
Ben buraya geçtim mesela olmuyor. Bak istediğim yere geçiyorum.
Evet geçersen ben de oraya geçeceğim artık.
Artık
Şimdi ben hıyarımı yiyeceğim. Şurada gördüğünüz gibi hıyar.
Ya geç tamam. Esra abla hile ya.
Böyle. Hıyar. Nehir ağlamaya devam ediyor.
Hile yapıyorsun.
Oh, bu süt kutuyla koyduğum için içemeyeceğim.
Ya bana ne?
<laughs> Ay içeyim mi?
Sence?
İçmeyeceğim herhalde. Tamam arkadaşlar. Nehirin, nehirin eleneceği zaman Esra abla videoyu alır. Ben elenmeyeceğim tabii ki yani. Kemal gitti bu arada.
Ha, ben elendim aynen.
Bay bay. Top, ay, top atma. Nehir ayağıyla atmayacakmış. İstediğimiz gibi atacağız. Üç şey var. Taş kağıt makas. Tek ayak üstünde durma. Topu atma yoksa bu oyun bitmeyecek. Ben beyaz atacağım zaten. O kesin. Bir yere çarparsa tekrar atacağım. Onu söyleyeyim. Nehirde de öyle. Bir, iki, üç. Bismillah. Esra abla yakınına gidip çekeceğiz. İki, üç. Oh! Hızlı çekimde oraya gidin Esra abla. Esra abla oraya hızlı çekin. Oraya yapabildin mi? Çünkü ayağım çıkıyor. Ben atmazsam ben az sonra geri tutmam. Ben ayağımı attım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar güzel tutacak.
Ya.
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum. Bana, bana şans diyor.
Ya dilemiyorum.
Ama bir yere çarptı.
Hayır sen oraya attın.
Hayır, yanlışlıkla attım.
Vallahi çarpmadı. Ama atmasaydın bana Esra abla soralım.
Ama bir yere çarptı.
Bunu, bu turu kim kazandı?
Hem Esra çizemez orayı.
Esra abla oraya çarpmadı. Çarpmadı değil mi?
Çarptı.
Ne demek çarpmadı? Çarptı.
E ama yukarı gitti.
Çarptı.
E tamam. Siz dediniz ya çarpınca bir daha atılacak.
Ama çarpmadı demiyorum. Nehir oraya attı. Ben dedim ki dümdüz gitti, çalılara değdi hafiften yavaşladı.
Ama hayır, ben dümdüz atmaya çalıştım. Bilerek atmadım oraya.
Bir daha.
Tamam bir daha. Tamam Esra abla.
Şimdi ben sandım.
Topu al gel.
Ben şimdi üçte bir tane taş kağıt makas. Bunda çok kötüyüm. Allah'ım.
Biraz yaklaş.
Üç.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ya ama ya ben böyle yapıyorsun.
Sen de böyle.
En başta taş, kağıt, makas. Yavaş yapıyorsun.
Sen de yavaş tamam hızlı.
Taş, kağıt, makas. İşte taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
İki, bir, sıfır, bir, bir.
Bir, bir, sıfır. Taş, kağıt, makas.
İki, bir.
İki, bir, taş, kağıt, makas.
Üç. Tamam iki, iki. Şimdi tek at.
Düelloya kaldı.
Arkadaşlar başladık. Ben o kadar... Ben o kişi ben olayım.
Süre koysaydık.
Ben yanlışlıkla yaparım ama pes etmem.
Tamam, sakin ol.
Ya oturalım. <laughs> Yunus bak kıpırdamanda top gidiyor. Arkadaşlar. Çok kötü hissediyor ya. Çok kötü. Niye sen iyi misin şu an?
Hayır.
Tamam bu benim için iyi.
Sen?
Çok iyiyim. Ben de melek gibi. Ne alaka melekle?
Ah,
Arkadaşlar aradan önce. Aa! Esra ablasına koyuyor. Hayır. Hocam ben en büyük kazanan. Dedi.
Değdi. <laughs>
Ben en büyük kazananım.